Farklı olmak, farklılık birazcık da yalnızlık değil midir? Bu hem keyiflendiren hem acıtan bir tecrübedir. Evcilleştirilmeye çalışılan bir yabanlık taşır özünde. Keyiflendiren çünkü farklı, özel olduğunu bilmek ki bu farklılık bir yetenekse mesela egoyu besler. Biricik olduğumuzu hissederiz. Ancak acı da verebilir aynı zamanda. Tutkuyla bağlı olduğun yeteneğine ait denizde her yeni keşfe çıkmak istediğinde, her genişleme çabanda seni sekteye uğratanlar olabilir. Senin dışında seni anlamak bir yana belki durdurmak isteyenler, belki anlamak istese de zaten hiç anlayamayacak bir kitle vardır etrafında. Engellenilmeye çalışılması, hatta bunun zaman zaman başarılması evcilleşmeye direnen yüzünü oluşturur yalnızlığın. Ama sen rüzgarda kanatlarını hisseden bir kartala sahipsen, ama sen, sen, bir tek sen sırtını dönme o kartala. Yoksa kendi benliğine ters düşmenin karın ağrıları yakanı bırakmaz. Kartallara sahip insanlar tanırsın belki zamanla. Onlarla konuştuğunda gerçekten konuştum diyebilmenin tadını alırsın. Ömründe kaç kez bir kartal gibi tutkusunun peşinden giden bir insanı görürsün ki senden birini, farklı ve yalnız.